Merhaba herkese. Bugün 2-6 yaş arasındaki çocukların, yani ilk çocuk dönemindeki çocukların fiziksel gelişimlerini inceleyeceğiz. Çocuklarda önce kaba motor gelişir, daha sonra ince motor sistemleri gelişir. Peki ne demek kaba motor? Daha çok kolla, bacakla yapılan, daha büyük kas gruplarıyla yapılan hareketleri içerir. Yani topu tutma, topu atma, tüm koluyla kavrayabileceği şeyler diyebiliriz. Bir şeye sarılma gibi düşünebiliriz. İnce motora örnek vermek gerekirse daha ince kas gruplarıyla, yani mesela bir iğneye ip geçirme diyebiliriz ya da bir ayakkabı bağcığını bağlama, bunlarsa ince motorla yapılır. Çocuklarda önce kaba motor sistemi gelişir, daha sonra ince motor. O yüzden davranışlarından önce kaba motor sistemini geliştirecek davranışların gelişmesini bekleriz, daha sonra ince motor. Peki şimdi yaş yaş inceleyecek olursak 2-3 yaş arasındaki çocukların, bakın buraya gerçekten odaklanmak istiyorum. 2-3 yaş gibi aralık veriyorum gördüğünüz gibi. Çünkü çocukların bazıları söyleyeceğim şeyleri 2 yaşının başında geliştirirken bazıları sonuna doğru geliştirebilir. Bunda etkili olan şey bireysel farklılıklardır. Daha önce de vurgulamıştım. Ama bazen işte falancanın çocuğu bunu yapabiliyor, benimki daha yapamıyor ya da bak benimki önce yaptı gibi düşüncelerimiz olabiliyor ya da kaygılarımız olabiliyor. Bireysel farklılıklar olduğunu, doğal bir süreç olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi 2-3 yaş arasında çocuklar ne gibi aktivitelerde bulunur fiziksel olarak, onlara bakalım. Öncelikle yürümeleri gelişir. Tabii ki önce robot gibi pat pat yürürler. Bu dönemde onu görürüz. Daha kasları daha güçlendikçe, o gelişimlerini daha tamamladıkça yumuşak yumuşak normal yürümeye başlayacaklardır. Burada önemli olan o kasların güçlenmesi için daha fazla hareket etmelerine imkan vermek, daha çok yürümelerini sağlamak, onları daha çok desteklemek hareket ettiklerinde diyebiliriz. Koşma, atlama, zıplama gibi aktiviteler yavaş yavaş gelişecektir. Bu dönemde çocuklar top atabilir, top tutabilir, binicilik oyunları oynayabilir, işte oyuncak atlara binme, sallanma gibi düşünebiliriz. Büyük bloklardan kuleler yapabilirler, işte legolarla mesela, kalın olanlarla özellikle, ya da büyük nesneleri delikten geçirme oyunları vardır. İşte mesela kare nesneyi kare, kare olan kutuya yerleştirme gibi, bunları yapmaya başlarlar. Bir eli diğerinden daha sık kullanmaya çocuklar bu dönemde başlar. Biz de buradan artık çocuk sağlak mı olacak, solak mı olacak bunu görürüz. Bu demek değil ki çocuk sol elini kullanıyorsa onu daha çok sağ eline yöneltelim. Kesinlikle bu da bireysel bir farklılıktır. Çocuklarımızın hangi elini kullandığına dikkat edebiliriz ama bu onu değiştireceğimiz anlamına gelmiyor.
diyebiliriz. 3-4 yaşındaki çocuklarsa merdivende iki ayaklarını aynı basamağa getirecek şekilde çıkabilirler. Yani mesela bir normal gelişimdeki bir birey, yetişkin bir birey nasıl bir ayağı bir basamağa, diğer ayağı diğer basamağa gidiyorsa çocuklar henüz iki ayağını aynı basamağa koyarak yürüyebilirler, merdiveni çıkabilirler. Bu süreçte geriye doğru kendilerini atabilirler, dengeleri kaybolabilir. O yüzden onlara destek olmak için mutlaka yanlarında olmamız gerekiyor, arkalarında durmamız gerekiyor diyebiliriz. Eline tutup ona yardımcı olmak isteyebilirsiniz. O da bunu reddedebilir. Bu çok doğal bir süreç. Çünkü artık bu dönemde çocuk özerk olmak istiyor. Kendi başına hareket etmek istiyor. Bu özerk olmayla ilgili önemli bir dönem aslında 2-6 yaş arası. Bunu zaten ben psikososyal gelişimde işliyor olacağım. Mutlaka o videoya da bakmanızı öneriyorum şimdiden. Bacak kasları güçlendikçe çocuklar bu dönemde daha yürümeleri, koşmaları, zıplamaları daha normalleşecektir gitgide. O robot halinden ayrılacaktır. Biraz daha yumuşaklaşacaktır diyebiliriz. Çıt çıtlı fermuarları kendileri bağlamak, kendileri yapmak isteyebilirler. Bunları yaparken zorlanabilirler. Yarım saat onun başında bekleyip kendileri yapmak isteyeceklerdir. Buna fırsat vermemiz önemli. Onlar yapmak için uğraşsınlar, çabalasınlar ki o kas sistemleri biraz daha gelişsin. Kağıt kesebilirler bu dönemde ama sivri makaslardan bahsetmiyorum. Kalın o çocukların kullanabileceği yuvarlak uçlu makaslarla kağıtları kesip onlardan şekiller çıkarabilirler ve bu konuda da bundan da zevk alacaklardır diyebilirim. 4-5 yaşına gelen çocuk ise artık her seferinde tek adımda bir basamağa basarak yukarıya çıkabilecektir. Artık daha dengeli olacaktır bu dönemde yürümesi de koşması da. Yavaş yavaş kontrollü bisiklet kullanabilir. Önce 3 basamak, 3 tekerlekli, daha sonra 2 tekerlekli de olur. Bu dönemde gelişecektir. İnce motor kaslarının daha çok geliştiğini göreceğiz aynı şekilde bu dönemde. İşte düğmeleri kapatmaya başlayacaktır. Çöp adam çizebilir, daireler, kareler çizebilir. Büyük harfleri boyamaya başlayabilir bu dönemde. Elimizden geldiğince onun eline kalem kağıt vermeye, işte bunları karalama gibi görebiliriz biz. Ama o çocuğun o yuvarlakları, daireleri, kareleri çizmeye ihtiyacı var. İnce motor kaslarının daha çabuk gelişebilmesi için. Ayrıca okula da bir hazırlık süreci diyebiliriz. Çocuk bunları, bu tür davranışları gerçekleştirdikçe onu desteklemek çok değerli. Bunun güzel bir şey olduğunu öğrenmesi için, ona keyif veren bir şey çevresinden de onaylandığını görmesi için destekleyebiliriz diyebiliriz.
5-6 yaşına gelen çocuksa artık daha hızlı dengeli koşmaya başlayacaktır. Aslında tüm hareketleri daha dengeli olacaktır. O el koordinasyon daha gelişmiş olacaktır diyebiliriz. Bisiklette daha beceriklidir. İp atlama, paten kayma gibi aktiviteleri artık yapmaya başlayabilir. Artık sportif faaliyetlere de yönlendirebiliriz. Yüzme, jimnastik, voleybol, basketbol, futbol gibi. O tür yani sportif faaliyetler de çocuğun sosyalleşmesine de katkısı olacaktır. Hem de diğer taraftan fiziksel gelişimlerini de destekleyecektir diyebiliriz. Artık bu dönemde harfler, rakamlar çizebilir. Daha kontrollü çizim ve boyamalar yapacaktır. Daha az taşırarak yapacaktır boyamalarını. Diş fırçalama, saç tarama gibi işte kıyafeti giyip çıkarmanın da dışında olan bakım faaliyetlerini kendileri başlayabilirler bu dönemde. Şimdi benim bu süreç için söylemek istediklerim aslında bu kadar. Sadece şunları hatırlatmak istiyorum. Şu yaşa kadar, yani 6 yaşına kadar sürekli olarak çocuğun oyunla bir şeyler öğrendiğini vurguluyorum. Artık bu yaşlarda çocuğun tek başına değil de çevresindeki diğer bireylerle, diğer çocuklarla oyun oynaması çok değerli. Tüm faaliyetlerini oyunla öğreniyor. Tüm becerileri, tüm fiziksel faaliyetleri de oyunla kazanıyor diyebiliriz. Çocuk burada diğer arkadaşlarıyla birlikte olduğunda aslında toplum içinde yaşamayı öğrenecektir. Yani toplumsal bir varlık olduğunu, toplumun bir parçası olduğunu, oyunlarda her zaman onun sözü geçmeyeceğini, gelecekteki hayatında da her zaman onun sözünün geçmeyeceğini bu dönemde anlayacaktır. Aslında oyunlarda her zaman onun sözü geçmediğinde, bazen başkasının istediğin oyunu da kabul ettiği zaman öğrenecektir. Bunun olabileceğini, bunun doğal olduğunu diyebiliriz. Aynı şekilde kazanan her zaman o olmayacaktır. Hayatta kaybetmenin de olduğunu bu süreçte öğrenecektir. Kazanmanın hazzını da, kaybettikten sonra tekrar denemeyi de bu süreçte arkadaşlarıyla birlikte öğrenecektir. O yüzden elimizden geldiğince hem doğal ortamda, çevremizde apartmanların arasında yetiştiriyor olabiliriz çocukları ama parklara da götürebiliriz aynı şekilde. Daha doğal ortamlara da çıkarabiliriz. Alan tanıyabiliriz onlara. Bu sayede yaşamın içinde olmayı çocuk daha kolay öğrenecektir diyebiliriz. Bugün ben fiziksel gelişimi konuşmaya çalıştım ilk çocukluk döneminde. Diğer videolarımda artık psikososyal gelişim, ahlaki gelişim, bilişsel gelişimden bahsediyor olacağım. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen yorumlar kısmına ekleyin. Elimden geldiğince cevap veriyorum. Ayrıca danışma hizmeti almak isterseniz de bana mail atabilirsiniz. Mail adresimi de aşağıya bırakıyor olacağım. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.